Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Pınar. Bu projemde şu ilaç kutularını, daha doğrusu bu ilaç kutularının kapaklarını değerlendireceğim. Bazı vitaminlerin de kutuları bu şekilde oluyor. Koldan, komşudan, akrabalarınızdan bir şekilde bulabilirsiniz. Kutularını da atmıyoruz tabii ki. Onu da ayrı bir projede kullanmak üzere saklıyorum ben. Şu avşar soda şişelerine kapak olarak kullanacağım ben bunları ve baharatlık yapacağım. Bu kapaklar bu şişelere tam denk gelince o kadar sevindim ki. Çünkü gerçekten inanılmaz güzel oldu. Sonucu görünce siz de bana hak vereceksiniz. Üst kısımları için bir de perde düğmesi kullanacağım. Kaç adet yapacaksak o kadar da perde düğmesi lazım. Şu üst kısmını keseceğim düğmelerin. Alt kısmı benim kullanacağım taraf olacak. Şöyle her birinin üzerine bu perde düğmelerini yapıştırıyorum. Burada daha kuvvetli bir yapıştırıcı da kullanabilirsiniz. Ama ben silikonla da bir problem yaşamadım. Üçünü de yapıştırdıktan sonra onların da üzerine boncuk yapıştıracağım ben. Boncuk yoksa e, misket de yapıştırabilirsiniz. Şöyle bir boncuk kullanacağım ben. Bunları Suluhan'dan çok çok uygun fiyata almıştım. Daha öncesinde hep misketle yapıyordum. Elinizde bu tür boncuklardan yoksa misket kullanabilirsiniz. Eğer misket kullanacaksanız misketleri de yapıştırın. Hepsini birden tümden boyayın. Ama ben şu boncuklardan yapıştıracağım için şöyle zaten güzel duruyor. Kendi rengi güzel. O yüzden ben boyadıktan sonra yapıştıracağım boncuğu. E, boyamadan önce bir de bant yapıştıracağım şöyle. Ben baharatlık olarak kullanacağım için içinde ne olduğunu göreyim diye sonra kaldıracağım bu bantları. E, bu arada sirkeli suyla mutlaka silin. Boya çok daha güzel tutunuyor o zaman. E, hangi yüzeyi boyarsanız boyayın mutlaka sirkeli suyla öncesinde temizleyin. Boya gerçekten çok daha güzel tutunuyor. Çok daha sağlam oluyor. Bunu atlamayın. Daha sonra ben bu şekilde kapaklarıyla birlikte hepsini e, sprey boyayla gold rengine boyuyorum. Sprey boyayı da boyamadan önce iyice çalkalarsanız daha iyi sonuç alırsınız. Şimdi bu taşları yapıştıracağım üstüne. Dediğim gibi taşları yapıştırıp öyle de boyayabilirsiniz. Hepsi gold da olabilir. Ama ben bu şekilde tercih ettim. Böyle güzel duruyor. Misketle yapacaksanız mutlaka hepsini yapıştırdıktan sonra boyayın. Şu bantlarını da kaldırdıktan sonra Baharatlıklarım hazır. üç tane kapak vardı elimde. üç tane yaptım. altı tane bulabilirseniz çok daha iyi olur. Hani altılı takım şeklinde olur. Şu şekilde bir huni ile koyuyorum. Tabii biraz ağızları dar olduğu için baharatları koymak biraz zor oluyor. Kapak için bir alternatif daha söyleyeceğim şimdi. Bu kapaklardan yapmak istemezseniz şu avize taşları var damla şeklinde. Şöyle asılıyor. Benim elimde bunlardan e, vardı. Onları da şu şekilde koyunca gerçekten çok hoş duruyor. Bu taşlar dediğim gibi benim eski avizemden kalmıştı. Evde vardı. Ama almak isterseniz bunların fiyatları bu e, tıpalar var ya, avşar soda şişelerine uyumlu satılan tıpalar. Onlardan daha uygun fiyatları ve onlardan çok daha şık duruyor. İsterseniz bunu da alabilirsiniz. Ve bunun şöyle bir kullanım kolaylığı var. Baharatları şu şekilde öne doğru getirdikten sonra kaşık gibi şu şekilde döküp kullanabilirsiniz. Ben o şekilde kullanmayı tercih ettim. Aslında kavanozları hiç boyamasanız bile şu şekilde kapaklar çok güzel duruyor. Ben size bütün hepsinde nasıl durduğunu göstereceğim. Siz hangisini beğenirseniz o şekilde yapabilirsiniz. Ben şimdi üç tanesini de farklı şekilde yapacağım. Ama bir bütün içinde olacaklar. Altılı baharatlı takımı yapacağım için birbirlerine uyum içerisinde olacaklar yine. Bunları da e, yine bant yapıştırıyorum. Ve e, bunları fark olarak krem rengine boyayacağım. Daha açık bir renge boyayacağım ve peçete dekupaj yapacağım. Daha önce çok yaptım bu işlemi. Yani her yer benim o peçete deseninden oldu desem yeridir. Bunları akrilik boya ile boyuyorum. Her zaman için sprey boyayla daha kolay oluyor ama akrilik boyalarla da daha sağlam oluyor, daha kalıcı oluyor. Şimdi geçelim peçete desenine. Migros'tan aldığım bu peçeteyi ben birçok projede kullandım. Hepsi kanalımda mevcut. Çaydanlık dahi yaptım. Yani kalıcılığı o kadar iyi ki her gün suya maruz kalan, ısıya maruz kalan bir şeyde bile kullandım. Çaydanlık videomu da izlemenizi isterim. Baharatlık takımı yaptım yine Hero Baby kavanozlarından. Şöyle resimlerine bakabilirsiniz. Videonun sonunda da zaten yine göstereceğim. Ben bu proje için şu ortadaki minik deseni seçtim. Onu da ortadan ikiye bölüp e, bant yapıştırdığım kısmın bir üstte bir alta yapıştıracağım. Peçeteyi yapıştırmak için kullandığım tutkal peçete tutkalı ya da dekupaj tutkalı olarak geçiyor. Özellikle peçeteleri yapıştırmak için üretildiği için peçeteyi içine hapsediyor ve çok sağlam oluyor. E, suya ve ısıya dayanıklı oluyor bu tutkalla. Şu şekilde birini üste, diğer kestiğim tarafını da alta yapıştıracağım. Öncelikle şu bantları kaldırayım.
Daha sonra şöyle yerini belirliyorum. Altına tutkal sürmeme gerek yok. Direkt üzerinden sürerek peçeteyi yapıştırıyorum. Ben siz görün diye bu şekilde yaptım ama şöyle yatırarak yaparsanız daha kolay olur. Yerini belirleyip üzerinden tutkalı sürüyoruz. Peçete dekupaj işlemi bu kadar basit. Üçünü de bu şekilde yaptıktan sonra hazır. Üzerine vernik sıkıp daha da sağlam hale getirebilirsiniz. Sprey vernikler aynı boyalardaki gibi çok kolay oluyor uygulaması ama sürülen vernikler daha sağlam, daha dayanıklı oluyor. Bakın kim der bu kapaklara e, ilaç kutusunun kapağı diye. Gerçekten çok şık olmadı mı? Bir de diğerlerini göstereyim size, avize taşlarından olanı. O da çok şık duruyor. Ben üçüne e, bunlardan kullanacağım kapak olarak. Diğer üçüne de bu ilaç kutularının kapağından yaptığımı kullanacağım. Siz evinizde hangisi varsa ya da hangisini beğendiyseniz onu satın alarak yapabilirsiniz. Ben fikir veriyorum. Hep hepsinde de nasıl durduğunu da gösteriyorum. Sonrasında karar sizin. Bu şekilde de birbirlerine çok uyumlu oldular. Bu şekilde kullanmayı düşünüyorum ben. Siz isterseniz hepsini komple gold rengi yapabilirsiniz. Ya da hepsini diğer yaptığım gibi yapabilirsiniz. Bir tane de fazladan boyamıştım. Ona da şöyle yine aynı peçeteden kestiğim bir motifi şu şekilde yapıştıracağım. Bu peçeteden ve bu malzemelerden o kadar çok şey yaptım ki yani çünkü çok sevdim. Aslında bu işlem bütün peçetelere uygulanabilir, bütün desenlere. Ama benim de böyle bir huyum var.
Geliyorum anne.
İyi bir huyum mu desem, kötü bir huyum mu desem bilemiyorum.
Neyi?
Bir şeyi sevince ondan kolay kolay vazgeçemiyorum. Yani şimdi bu elimdeki malzemeler bitene kadar ben bunları kullanırım. Şu pampas otları da her şeye ayrı bir hava katıyor. Bakın bu vazo ne kadar güzel oldu. Bayıldım buna. Neyse geçelim e, kullanımına. Ağızları dar olduğu için hani şöyle dökerken birazcık e, fazla sallasak fazla gidecek gibi falan oluyor. Onu ayarlaması biraz zor oluyor. O konuda biraz sıkıntı oluyor kullanırken. Ama şu avize taşlarının olduğu kullanımı şu şekilde çok kolay oluyor. Ben çok sevdim bunu. Siz hangisini daha çok sevdiniz? Yorumlar kısmından belirtir misiniz? Bu benim için gerçekten çok önemli çünkü. Bakın bunlar benim aynı malzemeleri kullanarak yaptığım diğer projelerim. Bu yaptıklarım da onların yanında yerini aldı.
Kavanoz ve çaydanlık videolarımı da izlemenizi öneririm. Kavanozların kapak tasarımları için yine evde olan malzemeleri kullandım ve farklı alternatifler sundum. Çaydanlığımı da her gün kullanıyorum, her gün yıkıyorum ve hiçbir problem yaşamadım. Malzemeler o kadar bereketli ki, hani soruyorsunuz ya, bir çaydanlık boyamanın maliyeti ne kadar, ne kadar boya gitti falan diye. Ben size onu şöyle anlatayım. Çaydanlık boyamak için aldığım malzemelerden o kadar çok şey yaptım ki hala da yapmaya devam ediyorum ve hala boyalarım bitmedi. Yani benim projelerimi yapmak isterseniz bir kere malzemeleri alın, birçok şeyde kullanabilirsiniz. Kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız yeni videolarımdan anında haberdar olup izleyebilirsiniz. Sorularınız varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bir dahaki projede görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ha, bu arada videomu beğendiyseniz beğen butonuna basarak bana destek olmayı unutmayın.